Merhaba, ben psikolog Berat Hazar. Bugün size malum yaz dönemi geldiği için bipolar bozukluktan bahsetmek istiyorum. Bipolar bozukluk, yılın belli dönemlerinde özellikle kış aylarında depresif atakların gelmesi, yaz aylarının başlangıcında da manik dönemlerin patlaması anlamına gelen çift ruhlu kişilik anlamına gelir. Bipolar bozukluğun kış dönemlerinde yaşanan depresif durumlarda kişide yorgunluk, isteksizlik, hiçbir şey yapmama isteği, az uyuma ya da çok uyuma ya da iştahta belli dengesizlikler başlayabilmektedir. Bu tür kişileri bu dönemde toparlamak için aktif şekilde bir ilaç terapi, ilaç tedavisi ve bir psikoterapi gerekmektedir. Şu anda önümüzde olan mevsimde olduğu gibi yaz döneminde gelişebilecek ihtimali yüksek manik patlamalarda ise kişide inanılmaz bir mutluluk, inanılmaz yüksek enerjiler, aşırı para harcama, aşırı cinsel istekte bir artış, iştahta çok değişmeler, dikkatin aşırı derecede bozulması ve çok az uyku dönemleri gerçekleştirmesi görülebilir. Manik dönemde kişiler belli hezeyanlar, sanrılar, halüsinasyonlarda da görebilmektedirler. Bu tür durumlarda yaz aylarında patlaması muhtemel bu manik dönem için sizlerden ilaç tedavilerinize ve psikoterapilerinize özellikle önem göstermenizi istiyorum. Teşekkür ederim.